Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sibel, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün TikTok güzellik dönüşümlerini izleyeceğiz. Kanalıma abone olup videomu beğendiyseniz, her zaman da bildirimleri açıp ve beni Instagram'dan takip ettiyseniz hızlı bir şekilde videomuz gelsin. Abla kendine pudralarla ruhsar yapıyor herhalde. Bu abla suratına yastık vuruyormuş gibi pudra mı vuruyordu az önce? Abla yani bence göz rengi bir suratı bu kadar değiştirmemeli. Abla neydi ne oldu? Bir anda güzellikler abidesi oldu resmen. Ten rengi eşitleyici falan mı bu acaba? Ne güzel bir şeymiş, spreyli mpreyli. Aa, fırçayı gördünüz mü? Kedi patisi şeklinde.
Hamburger mi?
Hamburgerden far paleti mi? Vay canına. Abla tam bir e-girl olmadı mı yalnız? E-girl makyajından çok vampir makyajına benzedi, bayıldım. Böyle makyajların hastasıyım. Aranızda benim gibi böyle vampir makyajlarının hastası olanlar var mı? Yorumlara ekleniyorsunuz. Ne oluyor şu an algılayamadım. Bu teyze buna mı dönüştü? Ciddi olamazsın. Az önceki teyzenin bu kadına dönüştüğüne inanmak da istemiyorum. Lütfen bunun bana gerçek olmadığını söyleyin. Teyze 35 yıl birden gençleşmiş ya. Benden genç durmuyor mu? İnanılmaz bir şey. Harbiden makyajın gücü diyorum. Daha da bir şey demiyorum. Ki eliyle makyaj yapan insanlar bence dünyanın en yetenekli insanları derken şuna bakın, inanamıyorum. Bu nasıl bir yetenek, bu nasıl bir güzellik ya. Yemin ederim şöyle makyaj yapma yeteneğim olsa her gün karşınıza böyle makyajlarla çıkarım ya. Neden yok? İnanılmaz bir şey. Bu nasıl bir makyaj malzemesiymiş ya? Gözaltı kapatıcı herhalde. Ablanın suratı bebek gibi oldu. Zaten bebek gibiydi, daha da bebek oldu. Bebenin bebesi. Şimdi bir göz makyajı dönüşümü yapacağız, evet. Yalnız bu fondöten nedir, yemin ederim günahlarımı bile kapatır bu fondöten ya. Ay, ne güzel bir makyaj oluyor ya öyle. Yine vampirimsi bir makyaj oluyor sanırım. Kalpli desenler yapıyor. Tam bir sevgililer günü makyajı değil mi ya bu? Ama bayağı uğraş gerektiriyor ya. Gerçekten. Ya bunu yapabilsem bile bu kadar uğraşmazdım.
Şahsen.
Bu konularda tembel biriyim, evet. Bayağı başarılı olmuş. Sadece ablanın kirpikler beni biraz kaşındırdı. Şu an bir eyeliner çizme taktiğine bakıyoruz. Alt kenarla üst kenarı birleştiriyoruz. Göz pınarına nasıl çizgi çiziyorsunuz? Ben hiç beceremiyorum ya öyle şeyleri. Ne güzel oldu ama zaten gözlerin çok güzeldi. Çekik gözlere eyeliner deli gibi yakışmıyor mu? Gerçekten muhteşem. Şuna bakın. Şu an bu abla bayağı Amazon prensesi gibi görünüyor. Saçlardan dolayı. Aa, bir saç dönüşüm videosunu izledik. Uzun güzel saçlardan kısa saça geçmek beni biraz üzdü. İki türlü de çok güzelsin ama ben ilk halini daha çok beğendim. Şu an arta kalan maskarayla ne yaptık?
Tam bir Halloween makyajı olmadı mı yalnız? Vay canına. Yalnız aşırı güzel bir taktik değil miymiş bu? İnanamıyorum. Ne oluyor ya? Abla neden bebek saçlarını kesiyorsun? Bu sürece güvenmeli miyiz şu an? Bebek saçlarını maşayla kıvırdık mı? Aa, aslında bayağı sevimli olmadı mı şu an? Aşırı hoşuma gitti, kıvır kıvır. Ama kıvırcık olanlar daha güzel sanki. Bu saç için aynı şeyi söyleyemeyeceğim ya. Peki bu abinin bu saçı nedir ya? İnanamıyorum, yemin ederim benden güzel saçları var. Sprite kutusuyla bukle mi yaptın? Ne? Lütfen uzun ve kıvırcık saçlı olan herkes bu life hack'i denesin ve yorumlara yazsın. Harbiden abinin yaptığı gibi saçınız kıvırcık oluyor mu? Ben bu life hack'i deneyemem çünkü zaten saçım Sprite boyutunda. Evet, azıcık da gözlerimize sanatsal bir şeyler çizelim. Yalnız bu nedir ya? Resmen renklerle oynuyorsunuz. İnanamıyorum ya. Gerçekten böyle yetenekli insanlar görünce üzülüyorum. Biz de hala buradaki eyelinerla buradakini eşitlemeye çalışalım ya. Hadi bakalım, bu dönüşümle şaşırmak istiyorum. Şu an bebek suratlı bir ablamız var. Oy! Yalnız bu makyaj nedir ya? Gerçekten şöyle bir suratım olsa bu makyajı net denerdim. Ama suratım öyle olmadığı için aynı makyajı yapsam bile olmaz yani.
Çıkmaz benden.
Her zaman saçma tırnak tasarım videoları izlemeyeceğiz. Azıcık da güzellerini izleyelim diye düşünmekteyim şu an. Aa ne güzel. Yıldızlı mıldızlı. Yalnız bu renk nedir ya? O köpükler ne alaka peki? Sim döktük, bir şeyler yaptık.
Yani.
<laughs> Çok da güzel olmadı sanki. <laughs> Oldu mu sizce? Olsun, emek var. Emeğe bir alkış lütfen. Bir kafasına saç mı ekiyor? Adam siyah boyayla kafasına saç yaptı ya. Kime neye güveneceğiz? Gerçekten ben hiçbir şekilde algılayamıyorum ya. Ama abicim sana diyeceğim bir şey var. Sakın yağmurlu havada o kafayla dışarı çıkma, tamam mı?
Yoksa sonu hüsran bir şekilde biter.
Sanırım bu adam bütün dövmelerini fondötenle kapatacaktı. Abi maşallah. Yani her yerine dövme mi yaptın? İnanamıyorum sana. Peki bu fondöten nedir? Lütfen linkleyin ya. Hayatımda ilk defa bu kadar kapatıcılığı olan bir fondöten görüyorum ya. Günahlarını bile kapatır bu fondöten, net yani. TikTok'ta azıcık gezindiyseniz bu ablanın yaptığı makyajları görmüşsünüz. Genellikle suratına bütün makyaj malzemelerini buluyor ama sonunda muhteşem bir şekilde ortaya çıkıyor. Şuna bakın. Muazzam. Kahkül mü keseceğiz? Sanırım bu teknikle güzel bir kahkül keseceğiz. Hadi bakalım. Güzel bir şekilde mi bitecek yoksa hüsran bir şekilde mi bitecek? Büyük bir merakla izlemedeyim. Şu an bayağı güzel kesildi gibi. Harbiden bayağı düzgün değil mi? Yutunca da aşırı güzel oldu. Vay canına. 100 kat allık challenge mı? Ciddi olamazsın. Abla suratını 100 kat allık sürecekmiş şu an.
Kaçıncı kat oldu acaba? Aa. Bir şey diyeceğim abla, onu nasıl kapatacaksın peki? Fırça yetmez ya. Aa. Ablanın suratına resmen allık canavarı çıktı. O fırçayla o allık nasıl karışacak ama niye sonunu göstermedin? Sonunu göstermeyen videolardan nefret ediyorum. Ne güzel bir takma kirpik böyle. Teker teker altlarına bile yapıştırılabiliyor. Yalnız aşırı gerçekçi durmuyor mu?
Lütfen bize de.
Bu renge bayıldım ben şu an. Lila mı yapıyoruz saçlarına? <gasps> Tövbe yarabbi. Abla sen insanı günaha sürüklersin valla. İnce fırçalarla yapılan bu eyelinerlara bayılıyorum ya. Şuna bakın. Resmen sanat eseri yapıyoruz ya. Resim çiziyoruz ya. Neonlu mu bir de? Lütfen şu makyajları yapabilme yeteneği. Lütfen. Ne kadar güzel yaşlı bir teyze. Ay, suratı çok güzel değil mi ya? Şimdi onun suratını süper model makyajı gibi yapacakmışız teyze resmen. Vallahi ne oldun ya sen? Yaşlanınca şu teyze gibi olma duası amin. Hadi başka bir hayata geçiş yapalım şimdi. Evet ablaya ne yapacağız? Ablanın normalde kaşları yok benim gibi. Ablanın kaşlarına çok güzel bir şekilde bir şeyler yapacağız. Aa, kaş mı ektik? Ne yaptık anlamadım ki. Bunlar nasıl kirpikler? Renkli kirpik mi bu? Yoksa kirpiklerin üzerinde bir şeyler mi var? Hayır, renkli kirpik. Renkli kalıcı kirpik mi?
Mavi bir kirpik bilemedim ya. Güzel olabilir mi ki?
Abla nasıl bir güzellik dönüşümü sergileyecek gerçekten merak ediyorum. İnanamıyorum. Ne oldun ablam? Az önceki ablayla bu ablanın aynı kişi olduğunu düşünmek istemiyorum ya. Lütfen aynı olmadıklarını söyleyin bana. Şu an ise kaş laminasyonu yapıyoruz sanırım. Kaşların taranması beni aşırı derecede rahatlattı ya. Of, ne kadar pürüzsüz bir şekilde tarandı öyle. Hadi sen bize öyle bir dönüşüm yap ki ağzımız açık kalsın.
Hadi ablacığım, bekliyoruz.
Ne yapıyorsunuz anlamıyorum ki, suratınıza ne sürüyorsunuz? Yani bizim bilmediğimiz ne var suratınızda ya? Bu sanırım soyulabilen ruj. Kaç tane sürdük? Aa, yapma yapma. Ben de bir kere yaptım. Benim de dişlerim böyleydi ya. Yemin ederim bu yaşandı. Ondan bir kere sürdüm ve dişlerim kıpkırmızı kaldı. Hiçbir şekilde de çıkmadı. Defalarca fırçalamama rağmen bile çıkmadı. O kadar kalıcılığı yüksek bir şey. Bence sürmeyin. Bu kadının da güzelliğini hepimiz biliyoruz değil mi? Gerçekten o kadar güzel makyajlar yapıyor ki şuna bakın. Kelebek yapacak ya. Lütfen lütfen bana da öğret böyle makyaj yapmayı. Bu abladaki dönüşüm videosunu gerçekten çok merak ediyorum şu an. İnanılmaz değil mi? Bakalım bu ablamız nereden nereye olacak? Şu an evet görüyoruz. Ama yuh. Ama yuh yani gerçekten. Lütfen bu ablanın da iki farklı kişi olduğunu söyleyin.
Evet, abimiz var şu an. Ve abimiz makyaj dönüşüm videosu yapacak. Abi abla oldu. İnanamıyorum ve gerçekten. Aşırı güzel bir abla olmadı mı? Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bugün TikTok güzellik dönüşümlerine baktık ve gerçekten nereden nereye durumları yaşandı ya. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi ve beğenmeyi, bildirimleri açmayı, aynı zamanda beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.